Evet, merhaba gençler. Soru çözümlerimize devam ediyoruz. X ve Y pozitif tam sayıları için bize bir denklem verilmiş olduğuna göre x artı y'nin alabileceği en küçük değer kaçtır? Dolayısıyla altı faktöriyel artı yedi faktöriyel artı sekiz faktöriyel eşittir iki üzeri x çarpı y olarak ifade edilir. Bakarsak eşitliğin sol tarafı bir toplam değeri. O zaman altı faktöriyel artı en küçük değerimiz altı faktöriyel olduğu için diğer faktöriyel ifadeleri de altı faktöriyele göre ne yapıyoruz? Düzenliyoruz. Bunu yapmamızdaki amaç toplam durumundaki ifadeyi işlem anlamında düzenlemek. Dolayısıyla bir tane var, yedi tane var, sekiz tane. yedi kere sekiz elli altıdır katsayısı. elli altı artı sekizden altmış dört çarpı altı faktöriyel olarak düzenlenebilir. Eşitliğin sağ tarafına da dokunmadık. Dolayısıyla bu verilen ifadede eşitliğin sağ tarafına bakarsak ikinin kuvvetine göre bir düzenleme yapılmış. Dolayısıyla altmış dördü biliyoruz ki iki üzeri altı. altı faktöriyeli de bir çarpı iki çarpı üç çarpı dört çarpı beş çarpı hatta altıyı üç çarpı iki olarak da düşünebiliriz. Gelecek olan iki değerleri dörtte var ve ikide var. Dolayısıyla dört ikinin karesi olduğu için iki tane gelir. Birer tane de burada var. Böylece iki üzeri dört çarpı üç kere beş on beş çarpı üçten kırk beş olarak yazılabilir. Yani altı faktöriyel iki üzeri dört çarpı kırk beş ifadesine eşittir. İşlem çarpma olduğu için daha da düzenlersek iki üzeri on çarpı kırk beş bizim için iki üzeri x çarpı y'ye ne olur? Eşit olmuş olur. Bu da bize neyi verir? ikinin kuvveti on tane, ikinin kuvveti x tane. Demek ki x'in on olduğunu, y'nin de diğer çarpan anlamında kırk beş olduğunu bize söyler. Eğer ki buradaki iki çarpanlarından birini kırk beşe aktarırsak bizim y değerimizi çoğaltacağı için en küçük değerden uzaklaşmış oluruz. Dolayısıyla x'i on, y'yi kırk beş seçersek bizim toplamımız en küçük elli beş olacaktır. Bize bir ifade verilmiş ve bunun en sade hali isteniyor. Dolayısıyla düzenlememizi yaparsak a üzeri eksi iki artı b değerimiz var. A'ya ait olan negatif ifade a üzeri eksi bir artı b çarpı a artı b üzeri eksi bir ve bunu da kesir oluşturacak şekilde a kare artı b üzeri eksi bir olarak ifade etmiş olsak.
Neden böyle bir düzenleme yapıyoruz? A'ya ait olan negatif değerler ile B'ye ait olan negatif değerleri kesir anlamında bir arada tutmak. Dolayısıyla birinci kesrimizi A kare ile çarpıp A kareye bölersek, ikinci kesrimizi B'ye B ile çarpıp B'ye bölersek ve bunları dağıttığımızda karşımıza negatiften kurtulmuş olan kesirler gelecektir. Yani A kareyi dağıtırsak, dağıtma işlemi sonuçta her bir terim için geçerlidir. A kare çarpı A kare çarpı A üzeri eksi iki bizim için A üzeri sıfır yani bir yapar. Dolayısıyla bir artı A kare çarpı B halini alır. Aynı şekilde A kareyi dağıtırsak A artı B çarpı A kare elde ederiz. Devam edelim. Burayı B ile çarparsak A çarpı B artı bir. B ile çarparsak A kare B artı bir değerlerini elde ederiz. Gördüğünüz gibi A kare B ile sadeleşir. Buradaki ifadeyi A parantezine, A ortak parantezine alırsak bir artı B çarpı A elde ederiz. Bu da bizim için A çarpı B artı bir ile sadeleşir. Böylece değerlerimizde payımızda bir kalır, paydamızda A kalır. Dolayısıyla verilen ifadenin en sade hali bir bölü A değeridir. X'e bağlı olarak bize A B C değerleri verilmiş olduğuna göre iki üzeri x çarpı x artı bir çarpı x artı iki ifadesinin A B C türünden eşitinin hangi değer olduğunu soruyor. Dolayısıyla ve öncelikle verilen ifadeyi iki üzeri x çarpı x artı bir çarpı x artı iki olarak ifade etmiş. Hemen burada bir çarpma işlemi yaparsak iki üzeri x ile x artı biri çarparsak x kare artı x elde ederiz çarpı x artı iki. Şimdi bu üst ifadesindeki değeri çarpmamızdaki amaç bize verilen her değer ikinin kuvveti olarak belirtildiği için öncelikle çarpma işlemini bir gerçekleştirelim. Devam edelim. Bu sefer x kare artı x ile x artı ikiyi çarparsak dağıtalım. X küp artı iki x kare artı x kare artı iki x elde ederiz. Biraz daha düzenlersek ifademizi iki üzeri x küp artı üç x kare artı iki x haline gelmiş olur. Dolayısıyla biz biliyoruz ki üst ifadesi toplam durumundaysa ne yapılabilir? Çarpıma parçalanabilir. Çarpı iki üzeri üç x kare çarpı iki üzeri iki x. Üstün üstler alırken üstler çarpıldığı için iki üzeri x kübe dokunmayalım. Fakat üç x kare ifadesini iki üzeri x karenin kübü olarak, iki üzeri iki x ifadesini de iki üzeri x'in karesi olarak tanımlayalım. Neden? Çünkü a değerine bakarsak iki üzeri x'e eşit olduğunu, b'yi iki üzeri x kare, c değerini ise iki üzeri x küp olarak vermiş. O zaman biz burada iki üzeri x küp yerine c, iki üzeri x kare yerine b, fakat kübünü de aldığımız için b küp haline gelir. iki üzeri x yerine a, fakat karesini aldığımız için a kare haline gelecektir. Dolayısıyla bize verilen ifadenin bu değerler dahilinde karşılığı a kare b küp çarpı c değerine nedir? Eşittir. Yani cevabımız Ceyhan'dır. üç basamaklı A B C doğal sayıları için A ile B rakamlarının aritmetik ortalaması altı, B ile C rakamlarının aritmetik ortalaması yedi olduğu biliniyor. Buna göre bu koşulu sağlayan en küçük A B C sayısının rakamları toplamı kaçtır? Öncelikle üç basamaklı bir sayımız var. A B C. Buna bağlı olarak A ile B'nin aritmetik ortalaması, sonuçta iki tane değerin aritmetik ortalaması toplarız, ikiye böleriz. Böylece A ile B'nin toplamının ikiye bölümü altıyı, dolayısıyla A ile B'nin toplamının on iki olduğuna ulaşırız. Aynı şekilde B ile C'nin rakamlarının aritmetik ortalaması ise yedidir. Dolayısıyla iki tane değer var. Buradan da B ile C'nin toplamının on dört olduğuna ne yaparız? Ulaşırız. Şimdi biz neyi elde etmek istiyoruz? üç basamaklı olan A B C'nin en küçük değerini. Sonuçta değerin en küçük olabilmesi için bizim baştaki değerimizin de ne olması lazım? En küçük olması lazım. Çünkü birler, onlar, yüzler basamağına göre basamak değeri ne kadar küçükse değerimiz de o kadar küçük olacaktır. Elde ettiğimiz denklemlere bakarsak her iki denklemde de bir B ifadesi var. O zaman biz ortak olan B'yi mümkün olduğunca sayımızı küçük tutmaya çalışıyoruz ama diyelim ki biz B'yi bir aldık. A on bir olur, sonuçta rakam değil, olmaz. B'yi üç aldığımızı düşünelim. A'ya dokuz gelir. A'nın dokuz olması sayımızı büyütür. Demek ki mümkün olduğunca biz B'yi büyük tutmaya çalışırsak dolayısıyla sayımızı da küçükte bırakmış oluruz. Dolayısıyla B'yi dokuz aldığımızı farz edelim. B dokuz ise A üçtür. B'yi dokuz aldığımızı kabul etmiştik. B dokuz ise C değeri de nedir? beştir. Şimdi bakarsak acaba B'yi dokuz değil de sekiz alsak. sekiz aldığımızda A dört çıkar.
sekiz aldığımızda C altı olur. Görüldüğü gibi yüzler basamağına gelecek olan rakam da büyüyeceği için bizi en küçük değere ne yapmaz? Götürmez. Yani elimizdeki denklemlerde ortak olan B'yi mümkün olduğunca büyük rakam seçtik. Böylece en küçük sayımız üç yüz doksan beş oldu. Bizden ne istiyor? Bu sayının rakamları toplamını toplarsak dokuz, üç, on iki, beş daha on yedi cevabımızdır. Bir hastanede çalışan doktor, hemşire ve hasta bakıcıların toplam sayısı seksendir. Bu hastanedeki toplam doktor ve hemşire sayısı hasta bakıcısı sayısına eşittir. Dolayısıyla doktor sayısını bilmiyoruz. Hemşire sayısını bilmiyoruz. Hasta bakıcı sayısını bilmiyoruz. Fakat bize ne söylemiş? Toplamların seksen olduğunu ifade etmiş ve doktor sayısına A, hemşire sayısına B dersek hasta bakıcı sayısına A artı B olarak ne yapabiliriz? İfade edebiliriz. Böylece toplam sayısı seksen olduğu için A artı B artı A artı B'nin seksen olması, yani iki A artı iki B'nin seksen olduğu denklemine ulaşırız. ikiye bölersek denklemimizi A artı B değeri nedir? kırktır. Diğer bir ifadeyle A ve B toplamı bize hasta bakıcısını vereceği için toplam sayının yarısı kadardır. Sonuçta seksen kişi vardı. Demek ki kırk bizim değerimizdir. Denklem olarak da ne elde ettik? Doktor ve hemşire sayısının toplamı da kırk olmak durumundadır. Bu hastanedeki her gün doktorların yüzde yirmi beşi, hemşirelerin yüzde ellisi ve hasta bakıcıların yüzde altmışı olmak üzere toplam kırk kişi nöbete kalmaktadır. Nöbette kalan doktor sayısı nedir? Öncelikle doktorların yüzde yirmi beşi, yüzde yirmi beşin karşılığı dörtte birdir. Demek ki doktorların dörtte biri, hemşirelerin yüzde ellisi, yüzde ellisinin karşılığı yarısıdır. Ve hasta bakıcıların yüzde altmışı. E kırk tane hasta bakıcımız vardı. kırkın yüzde altmışı yirmi dört yapar. Demek ki yirmi dört kişi toplam ne olmak durumunda? kırk olmak durumunda. Sonuçta bu bir denklemdir. Biz bu denklemi çözersek yirmi dördü diğer tarafa atalım. on altı olsun. Böylece A bölü dört artı B bölü iki değerinin on altı olduğuna ulaşırız. Paydaları eşit değil. Eşitlersek iki B gelir. A artı iki B bölü dört. dört diğer tarafa çarpma olarak geçerse altmış dört olarak elde ederiz. Peki biz A ile B'nin toplamının kaç olduğunu biliyorduk. kırk olduğunu biliyorduk. E, elimizde iki bilinmeyen iki denklem var. Bu denklemleri çözersek ikinci denklemi eksiyle çarpalım. Böylece yok edersek sadece B kalır. altmış dört eksi kırk da yirmi dördü verir. Yani hastanemizde yirmi dört kişi hemşire olduğuna ulaşmış olduk. Peki biz neyi arıyoruz? Nöbete kalan doktor sayısını. Öncelikle toplamlarının kırk olduğunu biliyorduk. on altı tane doktor sayımız olur. Doktorların nöbete kalan kısmı dörtte biriydi. Nöbete kalan doktor sayımızda on altının dörtte birini alırsak cevabımız dörttür. Eşit uzunluktaki altı tahta çubuk ucuca eklenerek uzun kenarı kısa kenarının iki katı olan dikdörtgen oluşturuluyor. Daha sonra bu altı çubuktan iki tanesi tam ortadan ikiye bölünerek çubuk sayısı sekize çıkartılıyor ve bu çubukların tamamı ucuca eklenerek bir kare oluşturuluyor. Son durumda karenin alanı başlangıçta oluşturulan dikdörtgenin alanına oranı nedir? Dolayısıyla alan kare, karenin alanını oranlamamızı istiyor. Alan başlangıçtaki ne? Dikdörtgen. Dolayısıyla bu değeri bulmak istiyoruz. Bakalım. İkinci durumda kareyi oluştururken elimizdeki çubukları iki eşit parçaya böldüğümüz için demek ki bizim başlangıçta aldığımız bir, iki ve bir, iki, iki şeklinde birleştirerek oluşturduğumuz bir dikdörtgenden bahsediyoruz. Dolayısıyla kenar uzunluklarını bilmediğimiz için çubuğun iki A dersek iki A, iki A. Dolayısıyla kısa kenarı iki A, uzun kenarı dört A olan bir dikdörtgen elde ederiz. Alanı da sekiz A kare yapar. Dolayısıyla başlangıçtaki dikdörtgenin alanı sekiz A karedir. Peki ne yapmışız? Çubuklarımızdan iki tanesini bölerek bu sekiz adet yeni parça oluşturmuşuz ve bunlarla bir kare oluşturmak durumunda kalmışız. Dolayısıyla bakarsak elimizde iki A uzunlukta bir, iki, üç, dört parça, A uzunlukta bir, iki, üç, dört parça. Böylece oluşturacak olduğumuz kare, oluşturacak olduğumuz kare ne olmak durumundadır? A'ya iki A, A'ya iki A, A'ya iki A şeklinde bir kare elde etmiş oluruz. Böylece oluşturduğumuz karenin bir kenarı üç A yapar. Diğer kenarı üç A. Biz alanı sorguluyoruz. dokuz A kare elde ederiz. Karenin alanını da dokuz A kare olarak bulduk. Bunların oranını arıyoruz. Gördüğünüz gibi A kareler gider. Sadeleşmiş hali dokuz bölü sekizdir.
Bir manav elindeki kirazların yarısını satıyor. Kalanın bir kilogramını bedava dağıtıyor. Çileklerin ise üçte birini satıyor. Kalanın iki kilogramını bedavaya dağıtıyor. Bu durumda manavın elinde toplam on yedi kilogram kiraz ve çilek kalıyormuş. Şimdi biz başlangıçta ne kadar kiraz olduğunu, elimizde ne kadar çilek olduğunu bilmiyoruz. Fakat soruda yarısı ve üçte biri dediği için kiraz miktarını ikiye bölünebilmesi için iki A olarak, çilek miktarını da üç B olarak kabul edelim. Ne yapmış manav? Kirazların yarısını satmış. E böylece ne kalır? A kadarı kalır. Bu bizim kalan değerimizdir. Fakat bu kalanın bir kilogramını bedava sattığı için en son kalan A eksi bir kadardır. Çileklerin ise üçte birini satmış. Geriye iki B kalır. Kalan miktarıdır. Ve bu kalanın iki kilogramını da bedava dağıtmış. Yani en son elimizde kalan iki B eksi iki miktardır. Ne diyor bize? En son kalanların toplamının on yedi olduğunu söylüyor. Sonuçta bu bir denklemdir. Toplarsak A artı iki B eksi üç eşittir on yedi. Yani A artı iki B'nin yirmi olduğuna ulaşırız. Devamında kilogram satış fiyatları sırasıyla iki ve üç olan kiraz ve çileklerin, yani kirazlar iki liradan, çilekler üç liradan satılıyormuş. Çileklerin satışından otuz dört lira gelir elde edilmiş. Şimdi bakarsak bizim kalan miktarlarımız toplam iki A kirazın A kadarını satmışız. Çileklerimiz üç B'ymiş. B kadarını satmışız. Sonuçta buradan elde ettiğimiz gelir otuz dört liraymış. Kirazın fiyatı iki lira olduğu için kilogram fiyatı A kilogramını iki liradan satarsak iki A lira gelir elde ederiz. B kilogramını üç liradan satarsak üç B kadar gelir elde ederiz ve bunların toplamının ne olması lazım? otuz dört. Biz bu denklemi neye göre oluşturduk? Ücrete göre oluşturduk. Fakat az önceki denklemi neye göre oluşturmuştuk? Kalan değerine göre. O zaman ne elde ettik? iki A artı üç B bizim için neymiş? otuz dörtmüş. Şimdi devamında buna göre başlangıçta manav, manavda bulunan çilek miktarı kaç kilogramdır? Bakarsak çilek miktarını biz B olarak ifade etmişiz. Yani soru bizden üç B'nin kaç olduğunu istiyor. Bakarsak B'ye ulaşmak için A'yı yok etmeliyiz. O zaman birinci denklemi eksi iki ile genişletiyorum. Yani eksi iki A eksi dört B eşit olacak eksi kırk.
Burası da iki A artı üç B eşit olacak otuz dört. Taraf tarafa işlemi yaparsak, düzenlersek eksi B'nin eksi altıya yani B'nin altı olduğuna ne yaparız? Ulaşırız. Peki B değerimiz altı ise bizim başlangıçtaki çilek miktarımız on sekiz kilogram olmak durumundadır.